Benim.
İyi. İkiniz de arabaya geçin. Azıcık konuşacağız sizinle.
Siz kimsiniz? Ben ne konuşacağım sizle ya?
Hadi geç dedim. Uzatma.
Ömer ne oluyor?
Gençler, sadece konuşacağız. Hadi geçin arabaya. Geçin lan.
Hadi.
Ömer bak lütfen geçelim, lütfen.
Hadi.
Etrafa bak. Şimdi senin taksite bizim bir emanetimiz vardı. Diğer şoför arkadaş da anlayacağı dilden konuştuk. Ama o bilmiyor. Geriye bir tek sen kaldın.
Ne emaneti ya?
Dün akşam taksine iki tane adam almadın mı sen?
Almışımdır, hatırlamıyorum.
Sıkıntı yok. Biz sana şimdi hatırlatacağız, merak etme. O iki şerefsiz senin taksinin arka koltuğundaki cebe bizim emaneti saklayıp kaçmışlar. Biz de arabanın altını üstüne getirerek aradık didik didik. Ama taş maş yok. Şimdi söyle bakayım. O taş nerede? Hadi.
Ömer ne diyor bunlar ya?
Arabada böyle tuhaf bir taş bulduk. Arka koltuğun cebindeydi.
Sağ ol.
Rica ederim.
Ne taşı? Ha ben biliyorum bu taşı ya.
Neymiş?
Ya şey oluyor ya böyle işte şanstır, doğal taş hani para getiriyor falan buna inanıyorlar ya.
Ya müşterinin biri bıraktı kesin ya.
Elif bu taşlara bayılıyor biliyor musun? Çok seviyor. Görse yemin ederim bayılır.
Hatırladım, hatırladım. Siyah bir taş. Değerli miymiş o ya?
Değerli miydi diyor ya. Oğlum sen manyak mısın lan? O taş 50 milyon dolar değerinde. Elmas oğlum o taş, elmas. Nerede lan taş?
Ben onun değerli olduğunu falan bilmiyordum. Önce şu silahları indirin, kız korkuyor. Şöyle yapalım.
Nasıl yapalım?
Biz gidelim. Taşı getirelim size. Tamam.
Anlat anlat. Keyifli oluyor. Devam et sen.
Gidip getireceğiz işte. Bu kadar.
Diyorsun.
Fikrin güzelmiş. Ama ya kaçarsan? Bir de taşın değerli olduğunu öğrendiniz ya. Bak benim bir fikrim var. Kız arkadaşım bizimle kalsın. Sen bir koşu git, o taşı alıp gel. Hı?
Onu bırakıp hiçbir yere gitmem. Gideceksek birlikte gideceğiz. Elması da getireceğim. Sözüm söz.
Bak. Peki aslanım. Dediğin gibi olsun. Hadi.
Lan!
Ömer! Ömer! Ömer!
Geç hadi!
Ömer!
Süsen! Süsen!
Göztepe'min Süper Lig'e çıkması kadar bu kalp sana aşık. Elif'im, Elif'im, Elif.
Ne alaka Göztepe'yle ben şu an?
Hayır, sempati besliyorum da. Efendim Ömer'im.
Oğulcan neredesin?
Sana bunu söylemeyeceğim. Şimdi gelirsin bozarsın bizim date'imizi. O yüzden söylemeyeceğim. Sen bir şey diyeceğim. Kelepçelerden kurtuldun mu?
Oğlum Elif'e verdiğin taşı bana getir çabuk. Çabuk.
<laughs> Hayatta gelmem. Hayatta.
Oğulcan o Elif'e verdiğin taş çok kıymetliymiş, elmasmış.
Ne? Nasıl lan? Oğlum bak dalga geçmiyorsun değil mi benimle?
Onu bana getir oğlum çabuk, çabuk. 3 tane adam Süsen'i kaçırdılar.
Ne oluyor?
Oğlum niye hep bizi buluyor böyle şeyler? Tamam zaten dur Elif yanımda. Sana verdiğim şey nerede? Taş taş.
Şeyde evde odamda duruyor.
Tamam duydun değil mi?
Duydum tabii duydum, ben yakınım zaten, geliyorum size, çabuk olun hadi.
Tamam biz de geliyoruz. Kalk kalk kalk.
Ya dur bir anlat, ne oluyor ya?
Ya Süsen'i rehin almışlar.
Kim rehin almış ya? Nasıl rehin almış?
Bilmiyorum, yolda anlatacağım.
Yürü o zaman, ne bekliyorsun?
Koş koş.
Hadi.
Oğlum neredesiniz hadi?
Ömer koşturuyoruz.
Odada.
Oğlum geliyoruz dur.
Nerede bu ya? Ben bunu buraya koymuştum.
Emin misin? Bir sakin sakin düşün.
Yok ben buraya koydum onu hatırlıyorum da. Temizlik vardı, temizlik. Arayın burada bir yerde.
Çocuklar, ne oluyor? Siz bu panik halinde ne arıyorsunuz burada?
Ay Fazilet abla bak burada bir tane poşetin içinde siyah bir tane taş vardı. Ne yaptın onu?
Bizim acil bulmamız lazım onu.
Elif kızım attım ben onları. Masanın üstünde öyle boş poşetler duruyordu.
Fazilet abla sen onu nereye attın?
Çöpe almış. Çöpe almış.
Abi! Fazilet abla ya!
Dur! Dur! Araba lazım, araba. Araba.
Ayla teyze dur bekleyin geliyorum.
Getir.
Çabuk çabuk.
Getir.
Ömer tamam sakin ol. Normalde yetişseydim yemin ederim yetişecektim de olmadı.
Bizi buldu çöp arabası ya.
Tamam sakin. Elif hadi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.